Paw Patrol son bölümü de bitirmek üzereyiz.
Harold's Evet.
Derken o ne? Robot geldi Aren.
Bu robot kontrolden çıkmış.
Bitirmeyelim Paw Patrol'ü.
Sen bu üçünü de böyle
<laughs> Böleceğim işte. Bunu da oynayalım bitirelim. Tamam mı?
nice çakması yapalım. Yap. Bak nice çakması yap. Bak elim böyle ya.
Bugünkü oyunumuz Paw Patrol ve bu son bölüm artık Paw Patrol'un son bölümü.
Yine
Oyun sonu boss'unu yeneceğiz. İnşallah yeneceğiz ve oyun bitecek arkadaşlar.
ne?
Şimdi senin söylemek istediğin bir şey var mı Arenciğim? Oyunun sonuna yaklaştık. Sonunda Paw Patrol sorusunu serisini bitiriyoruz.
Baba.
Sorusu ne ya?
Ben sen şu an ne istediğimi biliyorsundur.
<laughs> Biliyorum.
Ana kumandayı.
Ne fark eder ki? İstediğinde geçiyorsun zaten.
Ana kumandayı. Lan ne yapacağım söyleyeyim mi?
Ne yapacaksın?
Ben
Aa, kumanda değişiyoruz Aren'le. Aren kumanda değişmek istiyor.
evet.
Tamam.
<laughs> Kesin.
Şimdi ben hangisi oldum?
Sen.
Pembe ben mi oldum yine? Ama çok minnoş, çok şirin bir köpek bu ya.
Çok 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 şirin. Çok ben onu yapmam neyse.
Arkasında pati görüyorum ben. Onu ben alırım.
Sen ona.
Onu... Benimki zıplamıyor mu? Zıplayamıyor. Zıplayamıyorum şu anda. Onu götür, onu götüreceğiz yerine.
Şuraya da aynı onu.
Dışarıdan da olamaz mıyım? Neyse artık geri geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Bakalım en son bölümde bizi neler bekliyor Paw Patrol'de.
Adam bağırıyor şuradakini sen.
Bunlar ne olmuş? Biz niye bunları kurtarıyoruz?
Onlar orada sıkışık kalmış. Ne yapacaklarını bilmiyor.
Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Anladım. Biz de onları kurtarmaya gidiyoruz.
Nasıl? Orada yok.
Şurada pati alalım. Gel pati bir alalım.
Zıp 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 zıp.
Şu patiyi bir alayım ben bir.
Ben oldum. Aa, alamaz.
<laughs> Evet, hemen gidelim o zaman. Şu diğer...
Sana sen de onda.
Burada bir insan daha var kurtarmamız gereken galiba Aren.
Bam bim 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 bam bik bik.
Aa, gördüm.
Ben oraya geliyorum ama.
Gördüm.
Zıpla zıpla.
Çikolata heykelini gördün mü o zaman?
Çikolata heykelini gördüm orada.
Çikolata heykelini İnsan o.
Aa, pati. Aldım.
Sen çikolata heykelini görmemişsin. Çikolata heykelini ne söyleyeyim mi? Buraya koyuyorum.
Çikolata heykeli mi?
Hı, çikolata.
Çikolata.
Hani var ya.
Tavuğumuz mu?
Tavuğumuzun heykeli.
Evet. Hatırladım. Şimdi hatırladım. Çikolata'nın kim olduğunu hatırladım. Ha nerede bu oyun sonu boss'u nerede ya?
Yeneceğiz.
Aldım.
<laughs>
Oyun sonu boss'umuz nerede?
Yeneceğiz.
Yeneceğiz mi? Yenebileceğiz mi sence?
Yeneceğiz.
Başarabilecek miyiz?
Evet. Başarırız biz.
Bu insanları kurtardıktan sonra muhtemelen karşımıza büyük bir oyun sonu boss'u çıkacak galiba, değil mi?
Adam kokudan bayılmış resmen.
Kokum var burada.
Bilmem ki şöyle gidiyor.
Allah Allah.
Değil mi?
Olabilir. Virüsten korunmaya çalışan amca gibi böyle mi geziyor? <laughs>
Evet. Aa, son kişi kaldı herhalde.
Son. Aa! Kayaların içine sıkışmış Aren. Ne yapacak ya bunu?
Sky'sın sen oyna.
Nasıl çıkaracağım onu?
Sen yaparsın.
Ben yaparım onu. Ben sıkayım. Aren verdi gazı, gidiyorum ben. Yaparsın dedi bana.
Verdim gazı hadi yap yap.
Yaparım ben.
Verdim gazı hadi yap yap. Verdim gazı hadi uç uç.
Geliyorum. Helikopterimi aldım, geliyorum.
Sky.
Bundan sonrası bende. Tamam.
Tamam, anlamadın demedim demeyin.
Tamam, ben yaparım o zaman.
Anlamadım.
Gidiyorum. Hemen gidip hallediyorum. Kurtaracağız seni. Sakin ol. Sakin ol ve
Adamın bari kafasından tutsaydın.
kendini bana bırak. Sakin ol.
Kendi bana.
Evet. Çok güzel.
Nereye gideceksin şimdi ben yön vereceğim, tamam mı?
Şimdi seni güvenli yere götüreceğiz.
Olsun.
Evet, sanırım Paw Patrol son bölümü de bitirmek üzereyiz.
Evet.
Derken o ne? Robot geldi Aren.
Bu robot kontrolden çıkmış.
Bu robot kim?
Bu robotu kullanan kullanmayı bilmiyor.
Bu robot kullanan bence bir düşman sanırım. Bize saldırıyor, dünyaya saldırıyor.
Hayır. Ya da kullanmayı bilmiyor.
Ya da kullanmayı bilmiyor.
<laughs> Ama
On a roll. Paw Patrol on a roll. Şimdi bütün karakterlerle saldıracağız galiba.
otur işte.
Çünkü iki karakter yetmeyecek bunu.
Bak bunun lafı, bunun lafı. Patates kızartması kızarttım bile.
Ben mi yapıyorum, sen mi yapıyorsun? Sen yapıyorsun.
Çünkü ana kumanda bende ya.
Oo, onun için mi sen aldın?
Ha?
Aa, kandırılmış gibi hissediyorum kendimi.
Zaten kandırıldım.
<laughs>
Aa, elleri yanıyor.
Aa, ne oldu ona?
Hayvancağızın elleri yanıyor.
Acaba geçebilecek miyiz bu bölümü?
Geçeceğiz. Ben geçeceğiz diyorum.
Geçecek miyiz?
Tamam, biliyoruz.
Ha, ben yapıyorum Aren. Ya demek ki sadece ana kumandaya bir ben yapıyorum, bir sen yapıyorsun.
Ama ilk önce ben sonra.
Seni mahvedeceğiz robot. Seni mahvedeceğiz. Nasıl olur
İlk önce ben sonra sen.
da insanlara zarar verirsin?
Zarar vermiyor aslında. Bunun içindeki adam kullanmayı bilmiyor sadece.
Öyle mi?
Hı.
Ama çok acımasız bir robot gibi duruyor.
Bunu gülerim.
Evet. Acaba nasıl düşecek bu robot ya?
Ben onun başını döndüreceğim.
Sen onun başını döndüreceksin. Sen ben mi?
Ben yapıyorum.
Aa, gerçekten başı döndü.
Aa, ben yapıyorum. Gördün mü?
<laughs> Evet, sen yapıyormuşsun.
Ben bıraktım.
<laughs>
Pika pika Pikachu.
Hadi hadi. Başı döndü.
Aşağı düşen robot.
Düşüyor, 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 düşüyor.
Aa, yıldızları sayıyor.
Düş, düşmedi. Düşmedi.
Yıldızları sayıyor. <laughs> Bir de yıldızları sayıyor.
Düşmedi. Şimdi bir kasırga çıkaracağım ve bunu
Yıldızları saymayı bırakır mısın artık?
kasırga çıkaracağım ve bunu düşüreceğim artık. Yeter.
Baba bu yıldızları sayıyor ama.
Bütün karakterlerimizle hadi
Onun ayağını dondurmalıyım.
ayağını dondurmalısın. Evet, Everest geldi. Everest geldiyse bir buz işi var burada. Bir soğutma işi var. Değil mi? Everest varsa bir soğukluk var.
Seni. Ayağı dondu.
Robot hareketsiz kaldı. Ayaklarını dondurduk, artık kalkamaz. Zaten ben dedim bu robot nasıl yeneceğiz biz diye ama tabii süper güçlere sahip bizim Paw Patrol pati devriyesi bir çözümünü buldu yine. Şimdi ben geliyorum. Rubble'la. En sevdiğim karakter Rubble.
Nasıl bilmem sevdiğim karakteri.
En sevdiğin karakter Rubble mı senin?
Hı?
Chase değil miydi?
En sevdiğim karakter şey ama en eğlenceli karakter Rubble.
En eğlenceli karakter Rubble.
Oyun oynarken hep bunu seviyorum.
Ben yaparım bu işi.
Bu işi sen mi yapacaksın?
Ben yapacağım.
Bence ben yapacağım.
Ben yapacağım.
Rubble almayacak mı onu oradan?
Hayır.
Kim alacak ya? Rubble almaz mı onu? Aa! Ben Rubble alacak diye düşünmüştüm. Ya bu nasıl alıyor? Bozulmuş mu da bu alıyor ya?
Şimdi böyle. Alıyor.
Nasıl alıyor bunu anlamadım ki.
Bak çekiyor.
Evet.
Her şeyi bağladığını unuttun mu sen?
Vinçle meteor mu sıkışmış robota? Onun için mi kontrolden çıkmış?
Hayır. Motorla çalışıyor zaten bu şey.
Meteorla mı çalışıyor robot?
Ha? Bak. Gördün mü? Bak.
Aa, bu kim peki? Bunu tanıyor muyuz biz?
Ha, bu robotun içindeki adam.
Ve arkadaşlar Paw Patrol
Bitirdi.
bitirdik. Evet, Paw Patrol son bölümüydü bu. Ve Paw Patrol serisini bitirdik. Yeni bir seri çıkana kadar bekleyeceğiz. Yeni bir seri çıktığı zaman onu da çekeceğiz sizler için. Paw Patrol serisi devam edecek.
Evet.
Bölüm sonu canavarını da yendiğimize göre
Evet.
videomuzu beğenmeyi
Ve kanala abone olmayı unutmayın.
çak.
Ben ya şöyle yapacağım, ben ya böyle yapacaktım diye hiç söylemeyin sakın.
Tamam.
Hemen abone olun.
<laughs>